Milletimiz asıl meselenin Sayın Erdoğan ve AK Parti olduğunu gayet net bir biçimde görüyor. Sayın Erdoğan konuşuyor, Türk lirası değer kaybediyor. Sayın Erdoğan konuşuyor, hayat pahalılığı artıyor. Sayın Erdoğan konuşuyor, milletimiz daha da yoksullaşıyor. Bugün paramız pul olduysa sorumlusu bellidir. Mutfaklar yangın yerine döndüyse, milletimiz enflasyon altında her geçen gün daha fazla eziliyorsa sorumlusu bellidir. Sorumlusu dış güçler değil, 20 yıldır ülkenin ekonomisini yöneten Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Türk milleti sizin zulmünüze yeterince katlandı. Bu haramzade düzeni yıkacağız. Milletimiz müsterih olsun. Türkiye'nin çözülemeyecek derdi yoktur. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in de söylediği ve ilan ettiği gibi, evet enflasyon yüksek ama biz hazırız, biz çözeriz. Evet, zamların ardı arkası kesilmiyor ama biz hazırız, çözeriz. Evet, işsizlik özellikle gençlerimizi canından bezdirdi ama biz hazırız, çözeriz. Zedelenen adalet duygusunu onarırız, biz hazırız, çözeriz.